Videomu izledikten sonra yorum yapmayı, beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaşık kaşık yemelik dondurma tadında harika bir sütlü tatlı yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz 1 litre soğuk sütümüz var, 1 su bardağı toz şekeri, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 paket kedi dili bisküvi, 1 paket beyaz krem peynirimiz var arkadaşlar. 1 paket çikolata sos, 1 yemek kaşığı tereyağı ve vanilyamız var arkadaşlar. Muhallebimizi, sütümüzü, şekerimizi ve un ve nişastamızı ekleyip karıştırıp ocağa aldık. Kaynayana kadar karıştırıp pişirdik arkadaşlar. Çikolata sosunu da üzerindeki tarife göre hazırlayıp pişirip bir kenara soğumaya bıraktık arkadaşlar. Pişen muhallebimizi hemen ocaktan aldık. İçerisine tereyağı, vanilya ve peynirimizi ekleyip iyice homojen bir kıvam alana kadar karıştırdık. Sütlü tatlılara ben labne ve beyaz peyniri çok yakıştırıyorum. Labne de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İnanın çok lezzetli bir tatlı. Muhallebimizin içerisine kedi dillerimizi ufalayıp elimizle atalım ve karıştıralım arkadaşlar. Dilediğiniz büyüklükte bir tepsi ya da borcama dökebilirsiniz. Ben borcama tatlımı sıcak sıcak döktüm ve 2 saat kadar dışarıda bekletip soğumaya bıraktım. Bakın muhallebimizin kıvamı çok güzel. İyice düzeltip üzerine soğuyan tatlımızın üzerine soğuyan çikolata sosumuzu her yerine gelecek şekilde ekleyip düzelttik. Eğer videomu buraya kadar izleyip ve beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu şekilde düzeltip 1-2 saat kadar buzdolabında bekletip ardından dilimleyip servis yapabilirsiniz tatlınızı. Tatlınızı dilimlerken daha düzgün dilimlenmesi için bıçağımızı peçeteyle silip tekrar dilimleyelim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenip izlemişsinizdir. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı günler diliyorum.